Evet, merhaba arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimiz aminler. Şimdi amin, hocam N H üçten türeyen bileşiklere biz amin diyoruz. N H üçü biliyoruz. Bakın bu yapıda bir bileşik amonyak olarak isimlendiriliyor. Zayıf baz özellik gösteriyor hocam. Evet. Ne oluyor hocam? Buradaki H'ların gidip yerine R'lerin gelmesi sonucu oluşan bileşiğe ben aminler diyorum hocam. Ve aminler N H üçten dolayı zayıf baz özellik gösterirler hocam. <clears throat> Bakın burada ne oldu? Hidrojenin bir tanesini kopardık, yerine R bağladık. İşte ben buna ne diyorum hocam? Birincil amin veya primer amin diyoruz hocam. Evet bakın e, bu sefer N H üçteki iki tane hidrojeni koparıp iki tane R bağladık yerine. Buna da ikincil amin yani sekonder amin diyoruz. Eğer N H üçteki hidrojenlerin tamamını koparıp yerlerine R'ler bağlarsak bu durumda da üçüncül amin oluyor. Yani ben buna da tersiyer amin diyorum. Bakın primer amin, birincil, ikincil, sekonder amin, üçüncül de tersiyer amin olarak isimlendiriliyor arkadaşlar. Ve N H üçten tersiyer amine doğru gittikçe açı büyüyor. Bunun sebebi ne olabilir arkadaşlar? Evet. Sebebi bakın arkadaşlar, bağlı grupların büyümesi, bu R'lerin birbirini itmesi sonucu ne oluyor? Açı büyür şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Ve N H üç zayıf baz özellik gösterir. Aminler de N H üçün özelliğini gösterir diyoruz. Bu aminlerin bazlığı nasıl sıralanır? Hocam iki şekilde sıralanıyor. Bakın eğer aminler gaz halde ise tersiyer amin kuvvetlidir sekonder aminden, o da kuvvetlidir primer aminden, o da kuvvetlidir N H üçten diyoruz hocam. Neden böyle oluyor hocam? Hatırlayınız, alkil grupları, alkil grupları elektron sunucu gruplardır. Ve aminlerin üzerindeki elektron yoğunluğunu arttırır. Baz demek elektron veren demek. N H üstteki elektronlarını verirdi. Dolayısıyla bazın kuvvetini arttırır arkadaşlar. Tabii ki bu nerede? Gaz halde arkadaşlar. Eğer sıvı halde ise bu sıralama değişiyor. Buna dikkat. Sıvı halde bakın arkadaşlar. Sekonder amin kuvvetlidir primer aminden, o da kuvvetlidir tersiyer aminden, o da kuvvetlidir N H üçten şeklinde oluyor. Tabii ki burada <clears throat> sıvı halde olduğu zaman hidrojen bağı etkisinden dolayı böyle bir sıralamayla karşılaşmış oluyoruz. Bunu unutmamamız gerekiyor. Sorularda gaz hal ya da sıvı hal diye bize mutlaka belirtir. Hocam gaz halde ise tersiyer, sekonder, primer N H üç ama sıvı halde ise sekonder, primer, tersiyer N H üç şeklinde bazların kuvveti sıralanmış oluyor aminlerde. <clears throat> Peki bunları isimlendirirken nasıl isimlendiriyoruz hocam? Şimdi çok karbonlu olan alkili ana gövde olarak seçiyoruz. Diğerini de arkadaşlar amin veya aminoalkan olarak ifade ediyoruz. Ve azota bağlı alkiller varsa bunları da N N diye isimlendireceğiz. Şimdi bakın azota bu bir sekonder amin. Bak hocam metil etil bağlanmış. Evet. Dolayısıyla ben çok olan bu. Etan diyeceğiz. Evet. Diğeri azota ne bağlı? Azota ne bağlı bakın? Metil bağlı. N metil etan amin şeklinde isimlendiriyoruz arkadaşlar. Ya da yaygın isim olarak etil metil amin de diyebilirsiniz buna. <clears throat> Buradaki bileşiğimiz bakın çok karbonlu olan hocam burası. Bu ne? Siklopropan, siklopentan pardon. Diğer gruplar bakın azota ne bağlı? Metil. Azota ne bağlı? Etil. O zaman diyorum ki bak azota etil bağlı. Azota metil bağlı, siklopentan amin şeklinde isimlendiriyoruz arkadaşlar. Bu bir hangi sınıf amindir? Hocam bu bir tersiyer amindir. R R R bağlı bakın. Şeklinde ifade ediyoruz. <clears throat> Şimdi bir diğer örneğimizde bakın bu da bir nedir hocam? Tersiyer amin değil mi? Bak çok karbon olan hocam burası. Siklopen, sikloheksan. Evet. Diğerleri iki tane etil bağlı azota N N dietil sikloheksan amin şeklinde isimlendirmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, bir başka örnek doymamış yapıda var. Şimdi bakın bu sefer ana gövde çok karbon olan kısım burası hocam. Diğerleri diyeceğim ki N N di metil diyeceğiz değil mi? Azota metiller. Ama burada çift bağda olduğu için bak bir, iki, üç, dört, beş, altı dedim hocam. Çift bağ birde bu ne hocam? N N dimetil bir sikloheksen amin şeklinde isimlendirmiş olduk arkadaşlar. <clears throat> Evet, bunu biliyoruz. Azo, aza benzen. Özel ismi de nedir hocam? Bunun özel ismini bileceğiz. Piridin. Piridin olarak ifade ediliyor arkadaşlar. Bu nedir? Piridin molekülüdür. Aromatik bir bileşiktir. Bunu daha öncesinde incelemiştik. Bakın bu da hocam numara verdik azota bir, iki, üç, dört, beş. ikide ve dörtte neyimiz var? Çift bağımız var. bir de aza var. Yani azot var. bir aza, iki, dört siklopenta dien olarak isimlendirmiş oluyoruz arkadaşlar.
Evet, bir başka bileşiğimiz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı dedik arkadaşlar. bir ve üçte diaza var. Yani azota aza diyoruz arkadaşlar. bir üç diaza benzen olarak isimlendirmiş oluyoruz. <clears throat> Evet, şimdi bunların elde yöntemleri, yani aminler nasıl elde edilir? Hocam bir, alkil halojenürlerin N H üç ile tepkimesinden. Unutmayın genelde burada N H üçü kullanacağız. N H üç. Tabii ki şurası H iki H diye yazdık ki H'ın koptuğunu görelim diye. Ben bunu bu şekilde yazdığım zaman hocam görüyorum ki şu H ile B R bu yapıdan ne olacak? Hocam bak hop şu H'la evet B R yapıdan ayrılacak. Geriye ne kalacak? Metil amin kalacak. H B R de yapıdan ayrıldı. Dolayısıyla ne oldu? Hocam alkil halojenürlerin N H üç ile tepkimesinden ne elde ettik? Amin elde etmiş olduk. Bu metan amin ya da aminometan ya da metil amin olarak da isimlendirilir. Aynı zamanda bir primer amindir diyoruz arkadaşlar. <clears throat> Evet, ikinci eldemizde primer sekonder aminlerin alkil halojenürlerle tepkimesinden. Şimdi hocam burada nasıl olacak? Bakın bir kere bu bromun gitmesi gerekiyor. Hocam siz buradan bu bromu götürürseniz diğerinden de bir şey götürmeniz gerekiyor. Diğerinden bir şey derken şunun H'ını götüreceksiniz bakın. H'ını götürdüm. Bakın ne oldu hocam? Primer aminden ne elde ettik? Sekonder amin. Yani metil amin metil bromürle tepkimeye girerse dimetil amin oluştu arkadaşlar. Amino N metil metan amin elde etmiş olduk. Bakın burada da <clears throat> yine şu bromu kopardık. Bundan da bir şey koparacağız. Şuradan H'ı koparacağız. O koptuğu zaman da bakın ne olduk? Ne bulduk? Tersiyer amin elde etmiş olduk arkadaşlar. Tabi yapıdan ne ayrılıyor? H, B R ayrılmış oluyor. Bunu isimlendirdiğim zaman da ne yapıyorum? Büyük karbon etan amin diyeceğiz. N, N dimetil etanamin. Bunu da ne diyoruz hocam? N metil metanamin olarak isimlendirmiş oluyorum. <clears throat> Demek ki primer amin alkil halojenürler tepkimeye girerse sekonder amine gidiyor. Efendim sekonder amin alkil halojenürle tepkimeye girerse tersiyer amine gidiyor hocam. Evet, bu sefer de bir diğer eldemiz hocam amitlerin lityum alüminyum hidrürle indirgenmesinden. Biliyorsunuz lityum alüminyum hidrür güçlü bir indirgen reaktifiydi. Hocam eğer primer amiti indirgersek lityum alüminyum hidrürle ne elde ediyoruz? Primer amin elde ediyoruz. Bakın hocam şuradaki çift bağ oksijen gidiyor. Yapıdan su ayrılıyor. Bunun mekanizmasını, reaksiyon mekanizmasını inceleyeceğiz. Dolayısıyla burası C H üç, C H iki, N H iki elde etmiş oluyoruz. Primer amit, primer amine indirgeniyor. Tabii ki lityum, alüminyum hidrür kullanarak.
Evet, bir diğeri de bakın hocam sekonder amit. İkinci amit, ikinci amite indirgeniyor. Tabii ki neyle indirgiyoruz? Lityum alüminyum hidrürle. Dolayısıyla buradaki O gidiyor. C H üç, C H iki, N H, N C H üç oluşuyor. Bu bir sekonder amin. Nasıl isimlendiriyorum? Buraya alkan yapıyorum. Evet, alkan yaptım. N'e ne bağlı? Metil bağlı. N metil etan amin diyorum arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bir diğeri de üçüncül amit. İndirgenirse üçüncül amin oluşur diyoruz arkadaşlar. Bakın lityum alüminyum hidrür. Evet, indirgenme ayıracımız. E ne olacak hocam? Şuradaki oksijen gidip C H ikiye dönüşecek bu. Yapıdan su ayrılacak. İşte bakın ne yapıyoruz? Üçüncül amit, üçüncül amine gidiyor. E bunu isimlendirirken de yine çok karbonlu olan kısım burası. Etan amin olacak. N N dimetil, iki tane metil bağlı. Etan amin diyoruz arkadaşlar bunun ismine de. <clears throat> Evet, bu da yine önemli bir elde arkadaşlar. Nitro bileşiklerinin indirgenmesiyle. Hocam nitro bileşiği bakın met, nitrometan bileşiği. Şimdi bunun metan amine dönüşmesi veya metanaminin nitro metana dönüşmesi yükseltgenme indirgenme oluyor arkadaşlar. Bunu nereden ayırıyoruz? Oksijen ve hidrojenden ayırıyoruz arkadaşlar. Bakın e, nitrometanda oksijen var. E, amine gittiğinde yerine ne gelmiş? H gelmiş. O zaman bu olay indirgenme oluyor. Yani nitrometanın amino e, metan amine gitmesi indirgenme oldu arkadaşlar. E buradan buraya gidişte bakın ne oluyor? Yükseltgenme oluyor. Çünkü buradan buraya gittiğimde de bakın ne gelmiş oluyor yapıya? H yerine oksijen gelmiş oluyor. Bu da yükseltgenme oluyor. <clears throat> Bakın alttaki örneğimizde net olarak görmüş oluyoruz. Bu nitrobenzen, bu aminobenzen. Buradan buraya gidersem evet hocam oksijen yerine hidrojen gelmiş. Bu indirgenme oluyor. H demek indirgenme demekti arkadaşlar. Eğer buradan buraya giderseniz H yerine oksijen geliyor. O zaman da yükseltgenme olur diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bir diğer kısımda nitrillerin indirgenmesiyle arkadaşlar. Yine lityum alüminyum hidrür kullanıyoruz. Bakın etan nitril indirgenirse etan amine dönüşmüş oluyor arkadaşlar. Burada da benzonitril bileşiği lityum alüminyum hidrür kullanıyoruz tabii ki güçlü indirgen. Bunu indirgediğinde arkadaşlar bu da ne oluyor? İşte şurası tabii ki üç olmaz, iki olacak değil mi arkadaşlar? Ee, ne olacak? Ee, amin bileşiğine dönüşmüş olacak arkadaşlar. <clears throat> Şimdi aminlerin özellikleri, hocam aminler N H üçten türediklerinden dolayı bunlar zayıf baz özellik gösteriyorlar. Ve unutmayın, elektron sunucu gruplar arkadaşlar bazlığı arttırıyor. Neden arttırıyor? Hocam çünkü bazın üzerindeki elektron yoğunluğunu arttırıyor. Baz ne yapıyor? Elektronu veriyor. Dolayısıyla elektronca zengin hale gelirse daha kolay elektron verebilir. Dolayısıyla bazlık artmış olur arkadaşlar. Elektron sunucu gruplar bazlığı arttırıyor. Rezonanssa bazlığı azaltıyor. Çünkü rezonans kararlı yapı, yapının bozulmasını istemediğinden rezonans bazlığı azaltır şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakın bu iki amin bileşiği verilmiş. Bize diyor ki hangisi daha kuvvetli? Hocam ee, azotun üzerinde bakın şöyle elektron çiftleri var. Şu azotun üstünde de elektron çifti var. Evet. Bunu ne yapıyor? Dışarı verdiğinde bazik özellik göstermiş oluyor. Burada hocam rezonans var mı? Yok hocam. Burada var mı? Var. Bakın burada ne var? Hocam burada rezonans var. Rezonans. E dolayısıyla rezonans ne yapıyor? Hocam rezonans şu elektronları halkada kullanabiliyor. E kullandığı zaman bu halka, bu elektronları buraya bağlarsam bu elektronu dışarı vermek ne olur? Zor olur. Dolayısıyla bakın rezonans bunun bazlığını zayıflatıyor. Daha zayıf bir baz oluyor. Kime göre? Buradaki moleküle göre arkadaşlar. Dolayısıyla burada iki, ikideki molekülümüz ne oluyor? Birden daha bazik olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Çünkü buradaki elektron rezonansta kullanılıyor ama buradaki kullanılmamış oluyor arkadaşlar. Evet. Şimdi bir diğer örneğimizde aniline metoksi ve N O iki bağlanmış. Şimdi şu bilgiler çok önemli olduğu için tekrar ediyorum. Elektron sunucu grup bazlığı arttırır. Elektron çekici grup bazlığı azaltır. Rezonans bazlığı azaltır hocam. Rezonans bazlığı niye azaltıyor? Çünkü hocam elektron çiftlerini adam rezonansta kullanıyor. Sana bırakmıyor. Kolayca dışarıya veremiyorsun. Dolayısıyla elektron derken biz neyi kastediyoruz bu örnekte bakın. Şu azotun üzerindeki elektron çiftlerini. İşte bu moleküllerden hangisi bu azotun üzerindeki elektron çiftlerini kolay veriyorsa o daha bazik oluyor. Şimdi hocam bak şu metoksinin üzerinde elektron çiftleri var değil mi? Evet bak şunlar elektronlar. Hani oksijenin üzerinde elektron çiftleri var ya. Bunlar elektron çiftlerini buraya veriyor. Sunuyor. Dolayısıyla buradaki elektron yoğunluğunu arttırıyor. Dolayısıyla buradaki N H iki elektronlarını kolay verebiliyor. Elektron çiftini kolay verebiliyor. Dolayısıyla baziklik artıyor arkadaşlar ikide.
Şimdi N O ikiye bakın. N O iki ise buradaki elektronları çekiyor. Elektronları çektiği zaman bu elektronlar da halka tarafına doğru çekilmiş oluyor. Veya rezonans, zaten hepsinde rezonans var. Rezonans var, rezonans var, rezonans var. Bunu devre dışı bırakıyoruz. O zaman gruplara bakıyoruz. Bu grubumuz elektronu sunuyor. Buradaki yoğunluğu arttırıyor. Buradaki elektronlar daha serbest oluyor. Daha çabuk verebilirim. Daha kolay. Ama buradaki adam elektronu çekiyor. N O iki elektron çekici bir grup. Elektronu çekiyor. Dolayısıyla buradaki elektronlar da buraya doğru çekiliyor. Dolayısıyla bazlığı azaltıyor arkadaşlar. Dolayısıyla ne oluyor? iki büyük, bir büyük, üç oluyor. Dolayısıyla tekrar edecek olursam ben elektron sunucu grup bazlığı arttırır. Elektron çekici grup bazlığı azaltır. Rezonansta arkadaşlar ne olur diyoruz? Bazlığı azaltan bir etki yapar diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla ne yaptık? Arkadaşlar aminler konusunu da bitirmiş olduk. Özellikle aminlerde isimlendirme ve aminlerin özellikleri karşımıza çıkar. İşte gaz haldeki özellikleri üçüncül, ikincil, birincil N H üç diye baz-, bazlık kuvveti sıralanıyor. Eğer sıvı halde olursa ikincil, birincil, üçüncül N H üç diye sıralanmış oluyor diyoruz arkadaşlar. Bu son iki çözdüğümüz örnek de bu konu için gerçekten son derece önemli örneklerdi arkadaşlar. Evet, aminleri de bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.